Biz ne yaşadık ya? Vallahi şöyle bir durup düşünmek lazım. Biz bu aralar ne yaşadık? Yani bu videoyu yapmayalı bir süre oldu. Araya böyle bir iki ay girmiş olabilir ama genel olarak biz bu aralar neler yaşadık onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Bugün birazcık son zamanlarda neler yaşadık onlardan konuşmak istiyorum. Biraz söyleneceğim ama ben söylenmeye başlamadan önce başka bir şeyden bahsedeceğim. İngilizce konuşma becerisini artırmanın tek iyi yolu pratik yapabilmek. Bu pratiği nerede yapabiliriz peki? Bizi doğru bir biçimde yönlendirebilecek olan hocalara sahip olan bir platformla. Yani Cambly. Üstelik şu anda Black Friday kampanyası hala devam ettiği için yılın en düşük fiyatlarını bulabilirsiniz. Yıllık paketlerde aylık sadece iki yüz kırk dokuz liradan başlayan fiyatlarla kaydınızı yapabilirsiniz. Ve bu da pratik yapabilmek için gerçekten iyi bir fiyat. Şu anda on iki aylık paketlerde yüzde altmış daha iyi fiyat bulabilme şansınız var. Ve bu şans devam ederken bunu değerlendirmenizde fayda var. Ana dili İngilizce olan eğitmenlerle kendi hedeflerinize göre bir çalışma başlatabilirsiniz. Dil konusundaki anksiyetenizi gidermek için de çok iyi bir ortam bu arada. Biliyorum bu konuda çok fazla sıkıntı yaşayan var aranızda. Ayrıca gerçekten eğlenebiliyorsunuz ya. Every time I'm making a video, somebody is really annoyed the way that I am pronouncing the names. First one.
Oh, that's a tough one.
<laughs>
Yeah. <laughs> Yeah.
Yeah.
Let's hear what you come up with. I'm excited to hear.
Timothée Chalamet.
Oh, it's pretty good. Why are people so angry about that?
Isn't it? Timothée Chalamet. Okay, this one is a popular one. Everybody is having their own opinion.
You actually you hear this name pronounced two different ways as well. It's not consistent in the media.
For some it is Zendaya, but I don't know.
And others say Zendaya. Mhm.
Zendaya, isn't it? But it is apparently Zendaya, not Zendaya.
Yeah. Yeah, I think Zendaya is the proper one, but you hear Zendaya.
Eğer siz de ihtiyaçlarınız doğrultusunda dil gelişiminizi sağlayabilmek istiyorsanız yılın en iyi fiyatlarıyla Cambly'ye gelin. on iki aylık aboneliklerde bir ders elli liraya denk geliyor, hatırlatırım. Zamanı geçmeden verdiğim kodu kullanarak bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Kodu hem açıklama kısmında hem de yorumlarda da bulabilirsiniz. Hadi şimdiden size kolay gelsin. Evet, biz ne anlattık bu aralar? Diddy mevzusu çok fazla zaman aldı değil mi? Diddy ile alakalı herkes video. Diddy ile ilgili video yapacağım mı? Diddy ile ilgili bir şey anlatacağım mı? Anlattım ya zaten. Yok, o yetmiyor. Ondan sonra işte bir de şöyle olmuş, bir de böyle olmuş. Diddy ile alakalı olarak kesinleşen hiçbir şey yok şu anda. Çıkıp da işte bir de böyle bir şeyin adı geçiyor, bir de böyle bir şey söyleniyor falan dendiği zaman genellikle bu iddialardan oluşuyor ve bu iddialardan en fazla ne kadar bahsedebilirsin? Zaten böyle bahsedilmesi gereken şeylerden de bahsettik diye düşünüyorum. Yani özellikle de Justin Bieber ile alakalı olan kısımlardan bahsettim. Justin Bieber'ın Diddy ile olan münasebeti gerçekten çok kötü bir şey ve Justin Bieber burada gerçekten haklı konumda. Yani başına ne geldiyse, ne yaşadıysa Kendisine destek olunması gerekiyor ve kendisinin yanında durulması gerekiyor. Çünkü Justin Bieber o zaman on sekiz yaşından küçük olduğu için bu tür ortamlarda bulunma veya bahsi geçen bir takım mevzularda e, rızasını gösterme gibi bir mevzu gerçekleşemez. Böyle bir şey olamaz ve ne yaşadıysa, hiçbir şey yaşamadıysa bile sadece ortamda bulunduğu için kendisine şefkatle yaklaşılması gerekiyor. Buna kesinlikle katılıyorum. Justin Bieber ile olan bu münasebetini birazcık başka insanları kendi ağına çekmek için kullandığını düşünenlerdenim ben. Yani direkt olarak Justin Bieber'ın adı bu şekilde geçmese bile dosyada, bilmiyorum, göreceğiz. Henüz bir şey söylemek için erken. Justin Bieber'ın böyle işte kasetlerinin falan olmadığını varsayalım şu an için. Justin Bieber'ın adını kullanarak işte bakın bu partide Justin Bieber olacak, siz de buraya gelin falan dendiğini düşünüyorum. Ve e, bununla alakalı daha fazla bilgi ortaya çıkabilir. Bu arada davanın gidişatı ile alakalı olarak son zamanlarda bahsi geçen en önemli, kayda değer böyle anlatılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi Diddy'nin avukatlarının veya Diddy'nin ailesinin, dışarıda bulunan ve hayatına devam eden insanların şahitlere şantaj yapmaya başlaması ve bu şantaj mevzularının dosyada yer alacağı söyleniyor. Savcıların iddiasına göre Diddy içeriden hala olayı kontrol etmek istiyor ve bu konuyla alakalı konuşması gereken insanların önünü kesmek için bir sürü şey yapıyor. Böyle bir iddia var. Yani orada görmezsek Law and Order'dan görürüz. Çünkü Law and Order'da falan işliyorlar bu konuyu. Geçen izledim yani. Diddy'nin avukatları sürekli şöyle şeyler söyleyip duruyor bir de. Yani işte bize kafayı taktılar. İşte mesela bir görüntü yayınlanmıştı bu kız arkadaşına bir takım hareketlerde bulunduğu. O videonun yayınlanmasıyla alakalı olarak şöyle bir şey söylediler işte. Üzerinde oynanmış bir videoyu sundular. İşte kesilmiş, oradan kırpılmış, buradan kırpılmış. Bazıları da diyor ki yani kırpılmayan kısımda sanki Orta Doğu'ya barış falan dağıtıyordu da o kısmı kestiler. Sadece kız arkadaşına vurduğu kısımları mı tuttular? Yani ne kesildiyse kesildi. Kesilmeyen kısımda da bunun devam ettiğini az çok tahmin edebiliyorsun. Hani öyle saçma sapan açıklamalar yapıyorlar ki işte ama bu görüntüler oynanmıştı, üzerinde oynanmıştı. Gerçekten mi ya? Sen ona para verip insanların önüne çıkarmamak için elinden geleni yaparken hiçbir şey yoktu. Şu anda mı oynandı onlar? Para verildiğini falan dosyada yeri var diye biliyorum ben. Ama tabii bunlardan konuşacağız daha sonra. Dava önümüzdeki sene görülmeye başlanacak ve neler olup bittiğini göreceğiz. Justin Bieber ile alakalı olarak gelen yorumlardan bir tanesini okumak istiyorum. Rabia şöyle bir şey söyledi bak. Justin'in sessiz kalmasının sebebi zorlu süreci tekrar hatırlamak istememesi bence. Adam kim bilir kaç tane terapiye gitti. otuz yaşına geldi ve artık bir baba. Instagram'da video çekip evet bunları yaşadım çok zordu deyip ağlamasını mı bekliyor insanlar, ben anlamadım. Sessiz kalması doğal şu an demiş. Gerçekten öyle yani. Hakikaten insanlar böyle Justin Bieber'ın çıkıp bir açıklama falan yapmasını beklediler herhalde ama yani böyle bir şeyden bahsetmek o kadar kolay değil. Kaldı ki iddialar çok ağır. Neden böyle bir şey yapsın? Hakikaten böyle bir beklenti vardı insanlarda. Çıkıp konuşsun. Niye ya? Eğer davada adı geçiyorsa ve ifade vermesi gerekiyorsa gidip mahkemede ifadesini verir zaten. Ama onun geri kalanında insanların Justin'den şu anda Diddy ile alakalı olarak çok fazla bir şey talep etme gibi bir durumu olabilir mi?
Pek emin değilim çünkü Justin Bieber o zaman on sekiz yaşından küçüktü. Bütün bunları yaşadığı zaman on sekiz yaşından küçüktü. İnsanlar bunu göz ardı edebiliyorlar. Hakikaten sinir bozucu. Bana Justin'i savundurdular. Neyse. Bir sonraki videoda ne yazık ki Liam Payne'in vefatından konuştuk ve hiç beklenmedik bir şeydi bazıları için. Yani Liam Payne'in böyle madde bağımlılığı falan biliniyordu ama yani bu kadar kötü bir mevzunun yaşanmasını hiç kimse beklemiyordu. O yüzden onunla alakalı birazcık konuştuk. Son zamanlarda şöyle bir şey var Liam ile alakalı olarak. Liam'ın vefatından birkaç dakika önce otel çalışanlarının kendisini yaka paça içeri çekme gibi bir görüntüsü var. Ve bu gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Yani göz göre göre hani bak fotoğraflara bakıyorsun. Hakikaten orada yardıma ihtiyacı olan bir insan var ve bu yaka paça falan içeri çekiliyor. Yani doktora gitmesi gerekebilir, bir yardım alması gerekebilir. Ama bunun yerine o kişiyi tekrar odasına çekip her şeyi böyle sessiz sedasız halletmeye çalışıyorlar. Çünkü kendileri bu maddeleri sağlıyor ve hani bu sebeple davası görülecek olan insanlar var. Liam'ın hani bu sebeple ölüme itildiğini falan düşünenler var. Kate Cassidy de bunlardan bir tanesi, kız arkadaşı idi Liam Payne'in. Yani kaza geliyorum demiş orada, bunu görebiliyorsunuz ve bu önlenebilir bir şey miydi? Muhtemelen önlenebilirdi ya. Hani yaka paça odasına götürmek yerine yaka paça doktora götürselerdi şu an bunları konuşmazdık. En fazla işte rehabilitasyona falan girdi derdik ama öyle olmadı. Bir de Liam'ın cenazesi gerçekten çok can sıkıcıydı. Yani bütün arkadaşları gelmişti, grup arkadaşları. Liam bu zamana kadar hep grubu tekrar toplama hayaliyle alakalı konuştuğu için insana böyle daha bir üzücü geliyor. Ben One Direction hayranı değilim. Tek tek hepsinin güzel şarkıları olabilir. Hepsi bir araya gelince pek benlik değil. Ama hani bu Liam'ın özellikle herkesi bir araya getirme arzusu ve bunun sadece kendi cenazesinde gerçekleşmesi gerçekten çok kötü bir olay. Onun fotoğrafları da bayağı bir konuşuldu. Bunu Instagram'da da paylaştım, hatırlarsınız. Liam ile alakalı gelen yorum. Elif Bersu şöyle söylemiş. Şu anki Liam'a değil ama tüm çocukluğum ve ergenliğimin başları boyunca dinlediğim grubun bir üyesinin ölmesine üzüldüm gerçekten. Ve bayağı da bir beğeneni var bu yorumun. Yani çoğu insan için bu demek hakikaten. Liam'ın nasıl bir insan olduğu, insanlara neler yaşattığı ve şu anda mevzu bahis olan konudan çok bir zamanlar neye dahil olduğu ve o zamanın gençler için ne anlam ifade ettiğiydi. O yüzden çoğu insan da zaten herhalde buna üzüldü daha çok. Bir ara şeyden bahsettik. Bu Timothée Chalamet taklitleri yarışmasından ve sonrasında o kadar çok mesaj geldi ki bir de şunu yapmışlar, bir de bunu yapmışlar diye. Çünkü bu Timothée Chalamet taklitleri yarışması çok fazla tutunca diğer ünlüler için de aynılarını yapmaya başladılar. Bunun daha önceden böyle olacağından bahsetmiştim videoda. Mesela Zayn taklitleri vardı, Jeremy Allen White taklitleri vardı. Her köşe başından işte bir de şunun taklidi yarışması yapılacak, bir de bunun taklidi yarışması yapılacak. Bunun ekmeğini yiyorlar şu an. Baya baya bunun ekmeğini yiyorlar. O yüzden ileride tekrar bunlarla alakalı bir şeyler duyabiliriz. Late Night Pizza şöyle bir şey hatırlattı. Aklıma bir zamanlar sırf Justin Bieber'a benzetildiği için şöhret kazandırılıp ardından unutulan kişiler geldi. Böyle bir video vardı değil mi? Ben öyle bir video yapmıştım. Şu anda duruyor mu pek emin değilim. Eğer yüklemediysem o videoyu bulup bir Milo T V'ye yüklemeyi düşünüyorum tekrar. Bulabilirsem tabii. Şu an her şey bende çok karışık. Nerede bulabileceğimi bilmiyorum. Bakmam lazım ama. Hakikaten bir de böyle bir şey vardı. Bir tane de biz Justin Bieber çıkaralım. Bir tane de onun gibi biz yapalım falan. Ne oldu o çocuklara?
Ardından İman Halif'in erkek olması ile alakalı çıkan haberler ile alakalı konuştuk ve ben gerçekten şoka girdim arkadaşlar. Dilara Tuns kanalında gelen yorumlara baktığım zaman genellikle işte argüman üretiyor ve işte bu şekilde olduğu için böyle olmuş olabilir şeklinde bir sonuca varıyorlar. Yani sebep sonuç ilişkisiyle yorumlar falan yazılıyor. Ama gerçekten bu videonun altına gelen yorumlara ben inanamadım. Bu kadar sığ düşünen, bu kadar düşünmeyen hatta ve olayları çok farklı algılayan, olayları sadece işte birisine sadece kendisine söylediği kadar bilen ve gerisini hiç araştırma, öğrenme ya da işte bu niye böyle bir şey anlattı acaba diye sorgulama yetisine sahip olmayan insanları dinledim. Gerçekten çok üzüldüm. Yani Lilo T V'de bizim böyle bir topluluğumuz yoktu. Bu insanlar nereden geldi? Veya ne ara fikirler bu kadar uçlaştı, bu kadar düşmanlaştı? Ben gerçekten hayret ediyorum ona. Hiç beklemezdim. Ya bakın buradaki mevzu şuydu en başından beri. İman Halif'in kadın veya erkek olması ile alakalı değil mevzu. Buradaki mevzu böyle bir gerçek varmış deyip bundan nemalanıp milyonlarca izlenme, milyonlarca tık kasan insanların seçim sonuçlarını değiştirmeye yönelik işte Trump destekçiliği yapmasına yönelik bir mevzuydu. Yani İman burada kullanıldı bir piyon gibi. Onun ne olduğuyla alakalı kimse bir şeyi umursamadı. Ve yaşanan bu hani cadı avı diyelim, tamam mı? Yani kendisinin ne olduğuyla alakalı bir sonuca varmak, uzlaşmacı bir tavır izleyip gerçekleri ortaya çıkarmak amaçlı yapılmadı. Bunlar sadece işte bu da erkekmiş. Bak böyle de bir haber çıktı. Haberin kaynağı ama yine de çıktı yani falan gibi bir mevzuydu. Hani burada da konuşalım istedim bunu ama gerçekten şunu da gördüm. Yani bu anlatılanları bu çerçeveyle görmekte sıkıntı yaşayan çok fazla insan varmış. Bu kanalda da ne yazık ki gerçekten buna çok üzüldüm ben. Böyle bir şey beklemiyordum. Ha kadınmış, erkekmiş, müsabakalara girebilirmiş ya da müsabakalara giremezmiş. Olimpiyat komitesi ne yapmış, olimpiyat komitesi ne yapmamış. Bunları konuşalım. Elbette konuşalım. Bunlar tartışılması gereken mevzular. Ama burada mevzu bahis olan şey onlar değildi. Burada mevzu bahis olan şey alt-right tayfanın, bu işte grifterci tayfanın, özellikle de sağcı bir kitle tarafından sürekli olarak fonlanıp haberlere yorum katıp yalan bilgiler paylaşan insanların etkisinde kalıp gerçekmiş gibi bir şeyleri kabul eden insanlar. Yani benim aslında odaklanmak istediğim şey buydu. Ve bunu anlamaktan aciz. O kadar çok insanla muhatap oldum ki o videonun <laughs> altında. Hakikaten yani böyle neyse. Gelen yorum da bunun üzerine oldu. Of, bu alt-right incel tayfa çok fena ve çok güçlendiler. Bu iklim aktivizminde Gen Z'nin katkısından dolayı onlardan çok umutluydum. Ki hala umutlu olduğum kısmı var. Ama Gen Z'nin çoğu da Trump'a oy vermiş. Bu alt-right olayı zehir gibi. Çünkü fonlanıyorlar arkadaşlar. Milyar dolarlarca fonlanıyorlar. Ne yazık ki algoritmada bu şekilde insanları öfkelendiren, onları böyle Kötü konuşmaya iten, tepki vermeye iten içerikleri daha fazla ön plana çıkardığı için bunu izleyen ve ne izlediğini tam olarak anlayamayan genç arkadaşlar bunları gerçek kabul ediyorlar. Ve bu bilgi kirliliği, fonlanarak ortaya atılan haberimsiler, hani bir gerçeklik değeri taşımayan olaylar falan. Yani biz bunun çok fazla sıkıntısını çekeceğiz ileride. Ve bu sebeple de bu kanalda bunun hakkında konuşalım istedim. Çünkü buradaki izleyicinin yaş ortalaması diğerine göre birazcık daha düşük olduğu için insanlar farkına varsın. Her önlerine gelen haberi aa bak bu da doğruymuş diye paylaşmasınlar. Yeri geldiğinde beni de sorgulasınlar. Sen niye böyle diyorsun desinler. Ama bir argüman üretebilsinler. Kaynak gösterebilsinler. Ama işte kulaktan dolma bilgilerle var olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi gösteren insanların tıklamalarıyla fikir yürütmesinler. Bunun üzerine önümüzdeki sene çok daha fazla gideceğiz ve örneklerimiz de genellikle popüler kültürden veya işte celebrity culture dediğimiz o cenahtan bulduğumuz insanlar olacak. Biraz gözümüzü açmamız lazım. Böyle olmaz yani. Bu, bu gidiş iyi değil. Onu da söyleyeyim. Sinirlendim. <laughs> Sonra da Wicked'den bahsettik. Bilmiyorum gidip izlediniz mi? Ben izlemedim. Dedim ama yani sinemaya gitmeyeceğimi söylemiştim önceden. Ben öyle fazla müzikal insanı değilim. Yani böyle animasyon olmadığı sürece fazla müzikal çekemiyorum galiba. Yani Sefiller bile çok ayılıp bayılarak izlediğim bir müzikal değildi. Evet, bunu da itiraf edeyim. Birazcık olaylar duruldu gibi. Daha film çıkar çıkmaz hani böyle bu agresif her şeyi haber yapma, işte her şeyden olay çıkarma mevzuları vardı ya. Onda böyle biraz durulmalar başladı. Önümüzdeki hafta hiçbir şeyi hatırlamayacağız. Yazın bunu bir kenara. Bununla birlikte şundan bahsetmek isterim. Ariana Grande çok yetenekli bir insan. Özellikle de komedi ile alakalı inanılmaz büyük bir yeteneği var. Ve hani öbür videoda ben bundan yeteri kadar bahsetmedim, içime oturdu. Keşke daha fazlasını anlatsaydım. İşte Ariana'nın bu S N L'deki skeçlerini, yani muhabbetlerini falan anlatsaydım. Çok yetenekli ya. Aşırı yetenekli bir insan ve hani böyle izlemesi inanılmaz keyifli. Yani şarkılar için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim ama güzel şarkıları var tabii. Skeçlerde kendini ifade etmesi, hani o güldürmesi falan birçok insandan çok daha keyifli. Bayağı izletiyor kendini. Ariana'nın böyle bir kuvveti var. Ve bu kadar başarılı bir insanın, bu kadar büyük bir potansiyeli olan, işte tiyatral yeteneği çok kuvvetli, komedi yeteneği çok kuvvetli, sesi çok kuvvetli bir insanın ve bu filme, bu yapıma bu kadar önem vermiş olan bir insanın günün sonunda evli adamla aşk yaşadı skandalıyla anılması gerçekten çok can sıkıcı. Veya yemek yedi mi yemedi mi? Neden bu kadar kilo verdi? Acaba niye burada ağladı? Neden böyle yaptı falan. Olayları böyle çok başka bir biçimde gören bir grup insan var ya, onların böyle yönettiği bir haber bütünü var ve bütün olayın gelip gidip orada bitmesi gerçekten çok can sıkıcı. Bizim burada Ariana'nın başarısını, yeteneğini falan konuşmamız gerekiyordu ama bakın neler konuştuk. Ve bütün bunlar planlı programlı bir biçimde yapılıyor. Yani film tanıtımı olsun diye, ünlüler hakkında konuşulsun, oynayanlar hakkında konuşulsun diye bayağı basında hani parayla sunulan haberlerden bahsettik geçen videoda. Niye böyle olsun?
Why?
Yani niye böyle olsun? Bu filmin bu saçma sapan P R çalışmasına ihtiyacı var mıydı? Yani ne bileyim gidip Kardashianlar'da özel gösterimler yapılmasına gerek var mıydı?
Yani yoktu bence ama işte biz neyi konuştuk? Bunları konuştuk. Çünkü bunlar haber yapıldı. O yüzden bunları konuştuk. Neyse, gelen yorum. Ariana'nın şarkıları çok güzel. Hala dinlediğim şarkıları var ama karakter olarak artık sevmekte çok zorlanıyorum kendisini. Hep bir toksik izlenimi veriyor bana ve yaptığı diğer işlere de ön yargılı oluyorum ister istemez. Çünkü içine uyuyorlar. Yani bu kadar yetenekli, başarılı olabilecek bir insanın magazinel tarafı daha ağır bassın diye ortaya yapılan haberlerle birlikte kadının kariyerini oydular resmen. Yani küçüklüğünden bu yana Ariana deyince böyle illa bir skandal olması gerekiyor. Öyle bir şey bekleniyor ve bu da hoş bir şey değil. Kendisi de bundan defalarca kez bahsetmiştir bu arada. Böyleyken böyle biz bunlardan konuştuk son zamanlarda. Özellikle bunlara değinmek istedim. Çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Sponsor mesajını unutmayın. Lütfen aşağıdaki linke de mutlaka bir bakın derim ben. Herkese çok ama çok teşekkür ederim. Üyelere ayrıca teşekkür ederim. Hadi ben gideyim. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.